Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle akşam yemeği için hazırlık yapıyoruz. Hazırlamış olduğum iç harcı sebzeleri rondoda çektim. 500 gram kıymamızı da koydum içine. Şimdi baharatlarını da koyup güzelce karıştıracağım. Tepside lahmacun yapacağız. Buyurun yapımını izleyelim. Koymuş olduğumuz baharatlarla beraber ve tuzuyla karıştırıyoruz. Bu kadar değil tabi malzeme. Daha koyacağım ama bunları bir karıştıralım. Rendelemiş olduğumuz kaşarı da içine döküp boca ediyoruz. Ve karıştıralım elimizle. Kırmış olduğumuz 2 yumurtayı da yine içine karıştırıyoruz elimizle. Harcımız hazır. Bunu aynı zamanda pide de yapabiliriz. Yumurta sayısını fazlalaştırabiliriz. Ben 2 tane koydum ama 3-4 tane de koyulabilir. Şimdi <clears throat> yufkalarımızın bir tane yumurtasını kırdık. Bir fincan sütümüzü döküyoruz. Yarım fincan yağımızı döküyoruz. Zeytinyağımızı arzuya göre. Ve bunları çırpalım. Şimdi bir yemek kaşığı unumuzu koyup kıvamına bakacağım. Bir kaşık daha koyuyorum. 2 kaşık. Tekrar karıştırıyoruz. Yufkamızı tepsimize serdik. Şimdi yapmış olduğumuz sosumuzu kaşık yardımıyla gezdirip süreceğiz. Sürmüş olduğumuz sosun üzerine kenardan yufkalarımızı içe doğru katlıyoruz. Bir tane yufkamızı içe doğru katladık ve son aşamayı sosumuzu üzerine sürüyoruz. İkinci kata atmış olduğumuz yufkamızın üzerine sosumuzu döktük ve her yere gelecek şekilde tekrar yufkamızı sosluyoruz. Lahmacunumuzun alt kısmını hazırladık. Kıymamızı tepsimize yerleştirelim.
Kıymamızı da tepsiye güzelce yerleştirdikten sonra kalan kıymamız bir tepsi daha yapabilecek şekilde kaldı. Şimdi bir saat dinlendirdikten sonra fırına atacağım. Tepside lahmacunumuz hazır. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı, yorum yazmanızı, desteklerinizi kısacası bekliyoruz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.